Selamlar, sevgiler. Kanala hoş geldiniz. Ben Çınar. Bugün eşimle birlikte Fotografiska Müzesi'ne gittik. Ee, bir fotoğraf müzesi aslında ve gördüğüm şeyler benim kafamda bazı şeyleri tetikledi ve aslında bunları hemen unutmadan böyle bir video dönüştüm. Birazcık fikirlerimi sizinle paylaştım. Birazcık görüşlerimi paylaştığım bir video olacak. Bu videoda neyin sanat neyin sanat olmadığına karar vermeyeceğiz aslında. Bu videoda öyle ben sesli düşüneceğim ve sonra bakalım, hayırlısı diyelim yani. Hatta şöyle yapalım. Ben bu Fotografiska'ya gittiğimiz iyi kısmı şimdi sizinle paylaşayım. Daha sonra dönelim ve aslında bu konulara birazcık girelim istiyorum.
Taking care of the
Bayağı Asics var yani. Bayağı Asics var. Beleş. Beleş Asics. Bu arada Fotografiska'da üç farklı sergi vardı ve bu üç farklı sergi üç farklı katta bulunuyor. Tam olarak ortadaki katta bana bu tetiklenme geldi. Çünkü gördüğüm şey beni tatmin etmedi ya da daha önce gördüğüm şeylere çok benzeyen şeylerdi. Ben bununla biraz dalga geçeceğim ya.
Baksana şuna ya, video çekmiş bak. Bak bak. Dal çekmiş, göl çekmiş. Kabul etmiyorum abi. Kabul etmiyorum ya. Ve kendime her zaman şu soruyu soruyorum. Bir şey sıkıcıysa mı sanat değildir? İşte bir şey özgün değilse mi sanat değildir? Ne, ne zaman sanattır ya da ne zaman değildir? Her şey sanat mıdır? Bu soru çok aklımı kurcalıyor. Çünkü yani galerinin duvarına asılmış her şey sanat mı oluyor? Bunu anlamlandırmaya çalışıyorum. Birçok zaman şunu hissetmişsinizdir. Birazcık fazla para verdiğiniz bir müzeye gidip kendinizi o verdiğiniz paranın karşılığını alamadınız gibi hissetmişsinizdir. İşte bazı sanat eserleri size hiç geçmemiş olabilir ya da belki de müzedeki vaktinizin büyük bir çoğunluğunu hiçbir şeyi anlamadan geçirmiş olabilirsiniz. Ben bunu şöyle üstesinden geldim. Bir şeyi beğenmem ya da onun karşısında çok vakit geçirmem değil benim için aslında önemli olan. Müzeden çıktığınızda sizin kafanıza bazı şeyleri sorgulatmış mı ya da bazı farklı şeyler gör, görmenizi sağlamış mı ya da ne bileyim nefret ettiğimiz ya da iğrenç bulduğumuz bazı sanat eserleri bile aslında bizi birazcık etkileyebiliyor ya. Aslında benim için iyi ya da kötü ya da negatif ya da pozitif etkilenmek sanırım bir sanat eserini sanat eseri yapan benim gözümde. Çünkü özellikle çağdaş sanatta aslında bu su çok bulanık. Herhangi bir yorum yapmak da hiç doğru değil. Gerçekten her şeyin bir seveni var ve bunu gerçekten anlıyorum. Çünkü benim de sevdiğim şeylerin çoğu insan sevmeyebiliyor. Yani işte müzik tarzında da böyledir. Belki işte edebiyat zevkinde de ya da film zevkinde de böyledir. Yani sergideki fotoğraflar bana bir şey anlatmıyor. Ama bu ona bu sanat değil dememi gerektirir mi? Bundan emin değilim. Şimdi bunların yanında birazcık araştırdım. Ve bazı eserlerin, özellikle modern sanat eserlerinin inanılmaz paralara satıldığını gördüm. Bu, yok hayır, bu N F T'lerden bahsetmiyorum. Onları zaten güldük, eğlendik ve çok mutluyum ki tarihin tozlu sayfalarını bırakabildik. Birazcık daha örnekler araştırdım. Şöyle şeyler de buldum. Gelin şöyle bir bakış atalım. Ama mesela şu tablonun kırk sekiz milyon dolara satılması nasıl olabilir? Mesela şöyle olabilir. Çınar Bey. Alo. Ben ünlü iş adamı Deniz. Son yaptığınız yirmi bin dolar değerindeki eseriniz için sizi rahatsız etmiştim. Evet. Eğer sizin için de uygunsa eserinizi değerlendirmeye yollayalım. Onu alacağım. A, a, tabii. Yalnız ben öyle akçeli işlere pek gire... Değerlendirmede yirmi beş milyon dolar olacak. Daha sonrasında beş milyon dolarını bana geri vereceksiniz. Ay yo yo tabii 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 ki tabii ki. Tabii ki tabii tabii ki tabii ki. Win win.
Yani bütün herkesin bu şekilde kara para akladığını düşünmüyorum ya da en azından düşünmek istemiyorum. Sanatın ne olduğunu, ne olmadığını ya da nerede başlayıp nerede bittiğini tam olarak bilmeyeceğiz ve böyle öleceğiz muhtemelen. Ama bu belirsizlik belki de sanatın en büyüleyici yanı ve üstelik bir şeyin sanat olup olmadığı konusunda her zaman hepimiz her iki tarafta da olmamız aslında bu işte hepimizin ne kadar kararsız olduğunun bir göstergesi. Sanat bize dünyaya başka bir açıdan bakmayı öğretir, sorgulatır ve düşündürür. Fotografiska'daki bu sergi beni epey düşündürdü. Umarım sizi de düşündürmüştür. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Asıl sizin bu konudaki fikirleriniz benim için çok değerli. Dediğim gibi bu bir sesli düşünme videosuydu. Dolayısıyla lütfen yorumlarda buluşalım ve bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Benim ne kadar çok izlenmeme yardım ederseniz daha çok içerik koyabilirim. Dolayısıyla bu videoyu beğenip E, yorum atmanız bile benim için yeterli. Takip etmeseniz bile olur. Beğenin ve yorum atın, aşağısında soh aşağıda sohbetlerde forum donanım haberi tekrar yaratalım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.
Değil mi?